Merhaba arkadaşlar. Bugün 11.54 ile 11.55'in farkını çekiyorduk. 11.54 6 kanatlı, 62 watt, küçük kumandalı, bu şekilde çalışıyoruz. 11.55 kumandası bile farklı. 11.54'ün kumandası küçük, basit bir kumanda. On off tuşu açtığınız zaman hem pervane hem ışık aydınlatma çalışıyor. Bir ürünümüz. Bastık, beyaz çalışıyor. Her ikisi birden çalışabiliyor. Şu şekilde pervaneyi kapatabiliyoruz. Gece modu var. Aydınlatmayı değiştirebiliyoruz. Gün ışığı 4000 Kelvin ve beyaz. İstersek bunları dimleyebiliyoruz da kısıp açabiliyoruz. Güzel bir ürün. İstersek buradan kapatabiliyoruz pervaneyi. Sadece ışığın modunu değiştirebiliyoruz. Gün ışığı veyahut da beyaz yapabiliyoruz. İstersek dimleyebiliyoruz, kısabiliyoruz buradan. Biz hepsini elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Kısa kısa. İstersek açabiliyoruz. Işık tonunu 80 watt 5 pervaneli bir ürün. Esintisini herkes merak ediyor, soruyor ama bunu mesajlarla nasıl cevap veririz bulamadık. Biz de bu şekilde çalıştırmayı denedik. Bu bildiğiniz A4 kağıdı. Güzel bir esinti veriyor. Gayet güzel. Bakın şu yükseklikte bile esintiyi alabiliyorsunuz. 1 saat, 2 saat, 3 saat olarak çalıştırıp kendi kendine kapatma modları var. Kumandası küçük. Motoru öbürkünün daha büyük fakat bunun biraz daha küçük. Aynı zamanda pervanenin güçlerini de buradan ayarlayabiliyoruz. Bakın açtım. Pervanelerden de birinci mod. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde güzel bir serinti veriyor. Bu yaklaşık tavanda olduğu zaman güzel bir esinti verir. Bu ikinci modu. Bu da üçüncü modu. Bayağı bir şiddetli yani. Tavsiye ediyoruz. Güzel bir ürün. Fakat 11.54'e göre fiyatı da biraz pahalı. İsterseniz şuradan da 2 saat çalışabilir. Sonra da off konumuna geçebilir. Veyahut da 4 saat. Şuralarda kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Kapattık. On off tuşundan hepsi komple kapandı. Teşekkürler. Pars Elektrik mağazamızdan ne zaman isterseniz temin edebilirsiniz.